Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Oyun kanalı TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Arkadaşlar aman arkadaşlar Brawl Stars'a girelim. arkadaşlar. Biz şu an bakalım. Arkadaşlar ben kendimi şu an yükseldim. Yani. Şöyle Edgar'ım var. Mortis'im var. Frank'im var. Emzim var. Bon um var. Hangi karakterle oynayayım arkadaşlar? yorumlara yazın. Daha arkadaşlar benim açacağım karakter çok var. Bir bakalım dükkana bir gidelim. Şöyle bakalım. Şöyle bu geldi ücretsiz. Bu varmış hemen. Hemen bir frenge yükseltelim arkadaşlar. Şöyle şunları yükselten. Neyse. Hemen bir savaş yapalım arkadaşlar. Bir yeni gelmiş görevler. Var. Hiç mi? dal ile 15'te düşman yok et. Şunları bir açalım. Tamam. Hemen arkadaşlar savaşa gidelim. Like atmayı, kanala abone olmayı bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında daha da iyi, daha da seri videolarımız gelecek. Yeni oyunlar göstereceğim size. Yeni oyunlar tanıtacağım arkadaşlar. Zaten birçok kişiniz Brawl Stars oynuyordur. Hemen şöyle. Of of, of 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 Çok hasar vuruyor. Of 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 of. Of of. Gol işte bu. Attım arkadaşlar golü. Arkadaşlar sizin en Brosa sen sevdiğiniz harita ne? Yorumları yazın direkt. Git, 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 git. Gol 2-0. Yendik arkadaşlar. İlk maçımızı yendik. Ya aradaki fark değişmedi. Hemen tekrar oyna diyelim. Hop şöyle görelim. Arkadaşlar artık Brawl Bro Stars çok değiştirdiği için artık kutular ge geçti, jetonlarım yüzü değişti. Yani baya yenileşti yani Brawl Stars. Ama yeni karakterler de çıkartıyor. Şöyle. Hop, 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 hop Oha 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 İşte bu gol attım. Mamamamamamamamamamamamam. Mamam. mam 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 Aga be gol yedik. Oha. Ya yardıma gelsenize. Uhu hu yardıma gelin. Oha. Gelme peşimden. Hadi ben kaçar. Hadi bir gol. İyi ya Öf. bir bunları mı öldüremediniz? İşte ben de bunları öldürürüm. Gel lan. Of, of, of. Öl, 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 Oh. Öldürdüm arkadaşlar. Bu kim lan bu hızlı koşuyor? Hı hı. Evet arkadaşlar şöyle öldürmeye çalışıyorum şunları. Eyvah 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 eyvah. Durumlar fenalaştı. Oha. Eyvah. Hadi be. Oo bir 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 bir. Son 10 saniye arkadaşlar. Hayır, bizim bir an önce öldürmemiz lazım bu takımı. Bir de gol atmamız lazım. Yes, gol. Kazandık. Evet arkadaşlar. Şöyle benim hedefim bu karakter üstü. Bir sonrakinde bu tara ve geni ve bu gelecek. Evet arkadaşlar hız geçmeden hız kesmeden hemen devam ikinci maça. Daha iyi Brawl videolarının gelmesini istiyorsanız like at, kanala abone olun. Evet arkadaşlar bana abone olursanız ben de size abone olurum. Bana yorum atın arkadaşlar. Ben size abone olacağım. Bir de arkadaşlar bana abone olursunuz. Ben de size abone olurum. Of of. Aaa. Bu emzinin de özel gücü. Vur şu, gol. İşte bu. Gol attık arkadaşlar. Gol attım. Hadi bakalım. Giden. Po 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 Gel giden. Gel gel giden. Ulan sen kimeş artistik taslıyorsunuz lan. Lan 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 lan. Oha bu kaç vuruyor bu? 2-0 zafer bizim. Tekrar oyna diyen. Yani. Şöyle arkadaşlar yine savaş yapıyorum. Arkadaşlar savaş yapınca neden savaş yapıyorum onu söyleyin çünkü görev tamamlamak için. Yani öyle boş boş savaş yapmıyorum. Gol işte bu. Oha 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 bombalı her yeri adam. Lan. Ne oluyor lan? Uf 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 uf. Öl. Oha. Bu ne yapıyor? Oha ya. Bizim deril 15 düşman yok etmemiz lazım arkadaşlar. Savaş bitsin arkadaşlar videoyu kapatacağım. Görev tamamladık arkadaşlar. Arkadaşlar evet arkadaşlar bir videonun daha da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz. Abone olun bana abone olun ben de size abone olurum. Görüşürüz.